Bak şimdi orada cici var ama. Bak orada cici.
Yusuf.
Burada gogo.
O kim o? Kim o? Tamam. Tamam tamam. Yalandan yapma. Yalancı. Tamam, verme onu. Dışarı koyma. Üşür üşür. Yusuf Emre. Gel gidelim arabayla. Yusuf Emre bu ne?
Emre bak bum bum.
Getir onu getir.
Babası değil şimdi. Belki çeksin.
Gel içeri gel.
Valla.
Gel gel.
Bilmiyorum.
Araba kimin la?
He?
Yusuf Emre araba benim değil mi?
Araba senin.
Benim mi? Araba.
Hayır.
Araba benim benim. Ver tekerini takalım gel.
Su bak tekeği bak.
Şişt. Tekerini takalım mı? Yusuf Emre. Araba benim mi? Ver arabayı getir bana, benim o.
Yusuf, araba benim.
Yusuf.
Aman aman.
Tamam gideceğim de araba gelmedi. Yusuf Emre arabayı benim.
Araba benim. Yusuf. Yusuf bak elma, mama, bak.
Aa, bak benim arabada var. Oo ne güzel. Bak bak. Gel İrem sana vereyim. Gel vereyim gel gel gel. Sen gel Yusuf. Sana vereyim gel. Gel gel gel. Yusuf Emre o ne? Bu ne?
Böyle.
<laughs> Araba. Bım bım. Tekeri nerede tekeri?
Tekeye bak. Bak tekeyi kayboldu. Ayırayım mı şimdi? He?
Ağlamıyor. O da arkam yine doğru, arkam yine terlemiş biliyor musun?
Of.
O havluyu nereye koydun? Bu da değil daha o.
Yusuf.
Dışarıdan da. Ha buraya götürün bakıyorum abi ben onu değişeyim sana.
Yusuf, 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 Yusuf.
Öyle diyor ama ne diyorsun?
Gidiyor mu?